Merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Oyunculuk kariyerinde başarıya imza atan oyuncumuz Akın Akınözü ile birlikte kanalımda hoş bulduk. Akın Akınözü'den muhteşem görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Herkesin sevip seçtiği aktörü Akın Akınözü'nden yeni görüntüleri buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Sizlerden tek isteğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.